Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Elimde görmüş olduğunuz kaşıklardan anlayacağınız üzere sizlerden gelen taleplerden birisi, hocam kaşıkta nasıl oynanılır? Sizden gelen talepler başımızın üstüne, bizim de sizden küçük bir talebimiz var. Lütfen videomuzu beğenmeyi, like tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu ve bunun gibi videoların devamı bizleri de küçük bir jest olsun diye abone olup videolarımızı like atarsanız çok seviniriz. Kaşıkla nasıl oynanılırdan önce kaşık nasıl çalınır? Bunu daha öncesinde iki videoda göstermiştim. Gördüğünüz kaşığı bir tanesini bu baş parmağımla işaret parmağım arasına getirip koydum. Ve oyuk kısmı avucumun içine bakacak şekilde, diğerini aldım. Orta parmağım ve yüzük parmağımın arasına koydum. Şu şekilde koydum. Yine oyuk kısmı parmaklarıma bakacak şekilde, bakın gördüğünüz gibi aldım. Diğerine de aynısını yaptım. Baş parmağımla işaret parmağımın arasına koydum. Diğerini de yüzük parmağımla orta parmağım arasına sabitledim. Şimdi burada bir teknik var. Kaşık çalarken pat diye pat böyle karışıyor. Kaşıklar dönüyor veya ses çıkmıyor. Bunun olmaması için bu tekniği göstereceğim. Şimdi bakın, bu baş parmağımıza koyduğumuz kaşığı baş parmağımıza sabitleyelim. Sesi veren, ritmi veren aslında yukarıdaki olan, yani yüzük ve orta parmağımızın arasındaki kaşık, hareketli olan kaşık bu yukarıdaki olan kaşık. Aşağıdaki olan, yani baş parmağımıza sabitlediğimiz kaşık bizim sürekli sabit tutacağımız kaşık. Eğer bunu sabit tutarsanız çalması daha kolay olacak. Aynı uygulamayı diğer elimiz için de yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra tabi biraz da müzik kulağımız olması lazım. Hocam biz kaşığı nereden bulacağız? Kaşıkla nasıl oynayacağız diye bir video çekiyorsak, benden böyle bir video istiyorsanız kaşığı da kendiniz bulacaksınız zaten. Kaşığı taktık ellerimize. Kaşıkla nasıl oynanır? Şimdi oynadığımız müzik farklı müzikler olabilir. Hepimizin eşlik edeceği müzikler birbirinden farklı. O yüzden çalacağımız ritim de müziğin ritmine, müziğin şekline göre değişecek. O yüzden ben normal standart bir bu ritmi kullanacağım. Şimdi bu ritmi kullanmadan önce ayak hareketlerimizi başlayalım. Ayak hareketlerimizde en baş haliyle, en temel haliyle göstereceğim bir yürüyüşümüz var. Bu yürüyüşte de hem kollarımızla eşlik edeceğiz hem de kaşıklarımız ritimle eşlik edecek. Kostak kostak yürüyüş dediğimiz bir adım. Yani bu adım Bizim sanki yerde bir şeyi bastığımızda ayağımızı çekerek yürüdüğümüz, böyle hafifçe dizlerimizi kırıp böyle paytak paytak yürüdüğümüz bir adım. Peki bunu sağ ayakla başlayalım. Hiç önemli değil. Siz sol, sağ önemli değil. Önemli olan burada hareketi doğru yapmak. Şimdi dizlerimizi biraz kırdık. Kollarımızı da şu mesafeyi açtık, koruduk ve normal yürüyüş yapacağız. Bakın şimdi dizlerimizi kırdık. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Gördüğünüz gibi bir yürüyüş adımı. Bu bizim kaşıkla nasıl oynanılır videomuzda oynayacağımız temel adımlarımızdan birisi. Ne yaptık? Yürüyüşümüzü yaptık. Sağ bastım, sol vurdum, sol bastım, sağ vurdum. Yandan göstereyim. 1, 2, 1, 2. Şimdi normal oyunumuzu zaten oynuyoruz. Bunun üstüne bir kaşık ekledik. Kaşıkla çalarken bu müziğin ritmine göre, adımlarımıza göre bu oyuna uydurmaya çalışacağız. Şimdi yürüyüş yaptım. Geldim. Öne, geriye. Öne, geriye. Öne, geriye. Yana, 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 yana. Geriye, öne. Geriye, öne. İstediğiniz gibi sağa, sola, öne, arkaya yapabilirsiniz. Şimdi kaşıkla ilgili göstereceğim küçük formüller diyeyim bunu. Oyunun, ritmin, müziğin belli yerleri vardır. Mesela erik dalında rantan, ranta, rantan, rantan. Mesela erik dalında bu yer vardır. Orada kaşıkları vururuz. İşte hangi müzikte oynayacaksanız o müziğin dinleyerek zaten oynadığınızda hissedeceksinizdir. O müziğin esler vardır. O eslerde de kaşıklarımızdan bu sesleri çıkaracağız. Ne yapacağız? O müziğin orasında şak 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 şak. İlla ki bir şekilde bu çubukları birbirinize değdirip bu sesleri, o jestleri yapacaksınız. Şimdi gelelim başka hangi hareketler yapabiliriz? Normal bizim seymen hareketlerimizde oynadığımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bizim Ankara Seğmen oyunlarında gösterdiğimiz oyunlardan birisiydi bu da. Oyunlarımızı Oynarken sadece kaşıklarımızı bu gösterdiğim teknikle uygulamaya çalışacağız. Gelin müzik eşliğinde bu gösterdiğim tekniği uygulamaya çalışalım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.
O şirin sözlerine, hayranım gözlerine, bakma sözlerine. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Aman eller duymasın, sakın eller görmesin, zalim ana sezmesin. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Zalim ana sezmesin, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel.